Benim kızlarımı kimse gözaltına alamaz Orhan. Bu belden aşağı vurmaktır. Gidiyor. Benim kızlarımı sen mi içeri aldın?
Sen kimsin? Kızların kim?
Beni tanımayan müdür olmaz.
Sorgulamadığımı tanımam. Polat Alemdar kızlarınızın aracılığıyla mekandan kaçtığı için kızlarınız gözaltına alındı. Bize yardımcı olun.
Biz devletimizi severiz, sayarız. Her evlat gibi babamıza yanlış yaptığımız dönemler olmuştur. Onların da cezasını çekmişizdir. Ama kimse kızlarım üzerinden beni ya da damadımı vuramaz. Bir suçlu benim kızlarımın arabasına binmişse onu kızlarım değil, devlet yakalayacak. Siz yakalayacaksınız. Benim ailemden birini tehdit edecek adamın sülalesini tükürüğümle boğarım.